D-Smart'ta bulunan aboneliğinizin abone numaranızı nasıl öğrenebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle D Smart Net abone numarası öğrenmek için online işlemler menüsü tercih edebilirsiniz veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz altmış altı sıfır iki altmış altı sesli yanıt sisteminden biri tuşlayarak da abone numaranızı menülerden ulaşabilirsiniz. Buradan tekrar biri tuşlayarak da S M S ile hizmet numaranızın size gönderilmesini talep edebilirsiniz. Veya başka bir yönteme bakacak olursak cep telefonunuzdan mesajlar bölümüne giriş yaptıktan sonra abone no yazıp bir boşluk bırakıp smart kart numaranızı da yanına ekleyerek yirmi sekiz elliye kısa mesaj gönderdiğinizde abone numaranız sizlere gelecektir. Bu da farklı bir yöntem. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.